Ben de ne kadar aşikarsan, ele o kadar giz kıldım seni. Bana daha da siyah gözlerin, gördüğün gibi değil. Pervasızca kurduğum hayalsin, yanına yakıştırdım beni. Anlatamadığım kadarsın bende, bildiğin gibi değil. Anlamadığım bir dilde feryat ediyor kalbim. Bir tek adını anlıyorum, gerisi mühim değil. Sanki kendimi kaybettim, bir tek sana sahibim. Susturamadığım kadarsın bende, bildiğin gibi değil. Bildiğin gibi değil. Aklım ve kalbim savaşta, sensizlik sahnesinde. Ben hileli tavrımla kalbimin yanındayım. Neyin var sorularına sen yok diyesim var. Sen yoksan neyim olsun, bildiğin gibi değil. Beni sana bildirmenin göze alınmaz riski. Her zaman diliminde benden sen geçiyorsun. Madem sonbaharımsın, şu kadarını bil ki en uzak yakınımsın, bildiğin gibi değil. Ömürlük yangınımsın, dinecek gibi değil, dinecek gibi değil. Hayattır bu sevgili, başından sonuna kadar gurbettir. Biraz toprak üzerinde gezinirsin yalın ayak, sonra da altında ezilirsin çırılçıplak. Un ufak, öylesine bir nasılsına yalan bir iyiyim kadar, hepsi o kadar. Hepsi o kadar.